Başka kombinin var mı?
Birçok kombin var deneyeceğim. O yüzden gidiyorum. Birazdan görüşürüz dış ses.
Umut Bey, asla yanınızdan ayırmadığınız bir aksesuar var mı?
Tabii ki var. Gözlüğüm. Severim yani, gözlük takmayı seviyorum. Güneş olmasa da takarım bazen. Hani güneş şart değil benim için. O benim için sevdiğim bir aksesuar. Bir de bazen gözlerim gözüksün istemem konuşurken.
Neden?
Bilmem istemem. Yani galiba gözlerim çok şey anlatıyor benim. Yakalanıyorum gözlerimden.
Şimdi ne yapıyoruz peki?
Ben bir kızlara bakayım. Bir de kombin yapasım var akşam için. Bir kombin yapayım kızlar için. Görsünler onlar da. O yüzden ben yavaş yavaş gidiyorum.
Şimdi üstümde çok güzel, az önce de göstermiştim. Mavi bir şalvarlı takım var. Bu şekilde göstereyim ama üstümdeki bir beden küçük ve bir beden büyüğü olsaydı tam istediğim kalıpta olacaktı ve tam istediğim şekilde üstüme oturacaktı. O yüzden birazcık keyfim yok ama olsun, bu takım da güzel, değerlendirilebilir bir takım.
Fiyatı ne kadarmış?
240 TL'ymiş. Hem kendisi çok güzel hem de fiyatı çok güzel ama bir beden büyüğü olsaydı çok çok iyi bir takım olurdu.
Sence bir ben Betül'e mi yanaşmaya çalışıyor?
Bir ben Betül'e tabii ki de yanlıyor. Özde ile ne oldu? Bir anda arasını bozdu kendi kendine. Ondan sonra Betül'ün de ona destek attığını gördüm. Diyeceklerim bu kadar. Özde'nin bir benim Betül'e yanladığını düşünüyorum. Çünkü bir ben asla tek kalamaz.
Ne yapıyorsun? Hadi beni güncelle.
Nasıl yani?
Yani dün ne oldu anlat.
Şimdi dün ne oldu biliyor musun? Hemen sana bir kısa özet geçeyim. Dün podyumda ben her şeyi pataküt söyledim. Senden öncelikle özür diliyorum. Haberin olmadan bunu yapmış olabilirim.
Ne söyledin?
Ama dün aynı şu cümleyi.
Rümeysa ne söyledin?
Mesela yok <laughs> beni mahvedeceğim bir şey söylediğimi düşünmüyorum.
Ne söyledin Rümeysa?
Ben bu evden elendiğimde sen doğal olarak bir benle yakınlaşma kurmak için bana sorduğunu dile getirdim. Ben de aynı şu cümleyi
Evet, çünkü sizin aranız bozuktu ve sen benim için çok değerlisin. Önce senin fikrini almak istedim Rümeysa, hani bir benle aram iyi oluyor. Ne yapmam lazım? Senin aran bozuk vesaire falan.
ki benim izleyeceğimi biliyordu. Hani Rümeysa izleyeceksin sonradan duyma.
Evet.
Ben de aynı şu cümleyi kurmadım mı? Bir ben iyi kızdır ama güvenme çıkarcıdır. Yani bir benle yakın olma. Şimdi benim bunu söylemem kadar ne olabilir doğal?
Sen bana bunu söyledin ama ben tabii ki de ilişkimi kurarken bir tık bunu kulağıma küpe ettim ve öyle bir ilişki kurdum zaten.
Evet. Ve ben bunu her zaman söyledim. Özde ile bir benin arkadaşlığı asla benim olduğu gibi olamaz.
Evet, değil. Bu arada ben de bir şeye bakabilir miyim dış ses burada? Şöyle tezgaha bir girebilir miyim? Giriyorum.
Doya doya moda evinde arkadaşlıklar bozuluyor mu? Aman tanrım, o da ne? Ortalık Van Gölü'ne döndü. Doya doya moda evinde neler oluyor? İzleyelim ve takipte kalalım. Hadi ben gittim.
Evet Ümran Hanımcığım, ürünleri beğendik. Ne kadar toplamda ne kadar tuttu?
Hepsi 190 indirim yaptım sana.
Bir 10 daha yapmıyor musun? Yapsaydın Ümran abla. 10 lira daha almasam olmaz mı? Takı parası kalsa bana.
Sadece bir tanesini fiyatına.
Tamam canım, hadi seni kırmayayım o zaman, ben alayım. Evet, şu anda siz 3 parçamızı aldık İnşallah. Şöyle vereyim o zaman. Hayatım. Teşekkür ettim, çok mersi. Hadi görüşürüz Ümrancığım. Ay!
Ay! Ayna düştü. Ay nazarlara geldim yine. Gerçekten kırıldı mı? Eyvah. Kız görüyor musun? Nazarlara geldim. Nazarlara, her yerde her şey kırılıyor.
Nazara gelmediğim bir gün yok sanırım Emel. Sen nazar duanı okurken biz de Umut Bey'in yanına ışınlanıyoruz.
Merhaba.
Ne haber?
Bu nedir?
Oyuncak. Oyuncağım.
Takımıma bakın.
Kim aldı bunu?
Oyuncağım. Ben kendime aldım.
Ben buna hayatta inanmam. Bunu kesin Betül almıştır.
İster bakmıyorum. Yok yok, kendime ben aldım. Vallahi ben aldım.
Peki bu su tabancasıyla ne yapmayı planlıyorsunuz podyumda?
Aa, nereden gördün su tabancamı ya benim?
Ben de size bir tabanca alayım mı?
Saklıyorum. Hayır.
İçinden pullar çıkan.
Ben su tabancası seviyorum.
Kızlar yaklaşın, size bir sır vereceğim. Umut Bey'in oyuncak meraklısı olduğunu biliyor muydunuz?
Ay çok şeker. Umut Bey, bir şey soracağım size. Şimdi mesela sokak modası ya hani. Siz yani bugün sizce podyumda nasıl bir tarz olmalı? Yani herkes uçmalı mı, uçmamalı mı?
Bence
Herkes kendi tarzına mı göre giymeli?
bir kendi tarzınızda ama bir o kadar da komple star parçayla olmayın.
Aynen.
Bir star parça, doğru renkler, evet doğru renkler, doğru kumaş.
Patlasın.
Kumaş çok önemli. Cadde şıklığında kumaş çok önemli. Doğru kumaşı hedef alın. Yoksa kalabalığın arasında çok fazla patlarsınız ve çok fazla dikkat çekersiniz.
Evet, doğru kumaş.
Bu arada Umut Bey şöyle bir şey söyledi. Bugün 3 kişinin tam puan almasını beklemiyorum. Biri Rümeysa'ydı, kendisine söyledik. Bir diğeri de bir gün ara verdiği için Özde olabilir dedik.
Umut Bey, bu beni kırar yalnız.
Kırdın mı? Sen de beni şaşırt o zaman akşam.
Öyle bir şaşırtacağım ki şu an bir kere daha bak içimdeki yatan hırs bir kere daha uyandı dış ses.
Şaşırt. Beni şaşırt. Beni şaşırt. Güzel, güzel.
Ama ben zaten hırslı bir yarışmacıyım.
Rümeysa ne yapıyorsun?
Bir de biliyorsunuz.
Erkenden uyandın tabii, uykun geldi.
Ya bir <laughs> gider misin şuradan?
Erkenden uyandın, uykun geldi.
Bu fotoğrafı Betül'e göstermem lazım.
Fotoğrafı çektiniz mi?
Benden kaçar mı? Bu arada pazarcı hanımefendinin favori yarışmacısı da Özde çıkıyor.
Ama az önce Betül'e de aynısını söylediniz. Az önce Betül'e de aynısını söylediniz.
O Betül sussun diye demiştir.
Zaten ablacığım şaşırılacak bir şey değil. Genel olarak favoriyim.
Gidelim mi Umut Bey?
Gidelim. Ah Betül geçti. Görmedi beni neyse ki. Ben beni görmedin sanıyorum.
Lütfen. Kimlerlesiniz?
Kimlerdesiniz? <laughs> Sanki pazara birlikte gelmişiz.
Az önce Rümeysa Umut Bey'e duygularını ifade etti.
Umut Bey, bunu bana açıklar mısınız?
Yani fotoğraf o neyi var?
Yani bunu bana net açıklar mısınız?
Bir sorun varsa Rümeysa ile konuş istersen Betül.
Bana sorma.
Soracağım da Umut Bey, siz niye ama herkes o zaman...
Ben bütün yarışmacılarla fotoğraf çekilirim.
Yok şöyle yapalım.
Betül'cüm yani.
Umut Bey, ben bana özel sanıyordum. Bu yüzden böyle davrandım ama bana özel değilse şu anda biter.
Bütün yarışmacılarla fotoğraf çekilirim. Burada da birkaç arkadaşla ayrıca çekildim fotoğraf. Bundan doğal bir şey yok.
Tamam. Sevgili günlük. Bugün Umut Bey Rümeysa ile Rümeysa,
Bastırarak söylüyor Rümeysa.
ben ve Rümeysa ne alaka? Fotoğraf çekildi.
Çok da güzel oldu.
Not çok samimi. Betül buna bir el atar.
<laughs> Ben kaçıyorum, öpüyorum. Hadi çalış, çalış, çalış.
Bana da bir fotoğraf çekelim.
Çalış. Hadi çekelim, hadi.
Bak fotoğraf efekt sesi yaptım.
Nasıl? Nasıl mesela o ses?
İşte ses işte basınca çekti bizi şu an.
Ha.
Bak.
Sen de çıkarabilir misin bu sesi?
Yap.
Bende cıs pıs çıkıyor direkt.
Cızbız, cızbız, cızbız.
Cıs pıs.
Hadi kolay gelsin.
Bir daha.
Ne bir daha, ne bir daha.
Bir daha. Umut Bey.
Su, sen gömlek aramıyor muydun?
Dış ses, ben öyle hemen karar değiştiren bir kızım. Şimdi bot bakıyorum. Bir lacivert bot buldum. Hemen bakacağım bunu. Deneyeceğim abi, pardon. Deniyorum. Abi var mı oturacağım yer?
Yan tarafa geçelim hemen.
Ha, denemeler yan tarafta, pardon. Allah Allah. Ya şu Umut Bey'i de hiç pazarda göremedim. Acaba biz mi gezmedik?
Senin haricinde herkes gördü Umut Bey'i Su.
Alışverişi erken bitirip Umut Bey'le denetlemeye girmek istiyorum. Herkesi denetleyeceğim. Dış ses, ben yani şu büyük numara ayakkabıları giymekten artık ayaklarım küçüldü. Küçük numara, pardon.
Nasıl oldu, beğendin mi?
Çok güzel, boyumu da hiç kesmedi.
Fiyatı ne kadarmış?
185 TL. Ay çok güzel bu botlar. Ayağıma tabii ki biraz küçük, 37 numara olduğu için, ama bu beni caydırır mı?
Caydırmaz anladığım kadarıyla.
Abi şimdi ne kadar? 170 olsun artık. O 5 lirayı da bana çok görme. Tamam. 170 TL'ye de aldık botlarımızı.
Suyu bulduk, konuşuyor orada yine. Kim bilir ne anlatıyor.
Umut Bey geliyor. Umut Bey merhaba.
Ne haber? Ne yapıyorsun? Ne yaptın?
Ben alışveriş yapıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi, ben de geziniyorum.
Bir tane pantolon aldım, hemen üstüme giydim.
Ha.
Bu ne?
Seviyor musun pazar? Kendime hediye aldım.
Yemek mi? Hediye mi? Kendinize niye aldınız ki?
Kendimi şımarttım.
Ne aldınız peki?
Oyuncak.
Ya!
Evet, kendimi şımarttım.
Oyuncak seviyor musunuz?
Çok.